Trakya Türk T V ekranlarından hepinize merhaba sayın seyirciler. Trakya gündeminden en sıcak gelişmeleri sizler için en doğru, en tarafsız şekilde aktarıyor olacağız. Ben Gizem Öztürk. Önce özetlere göz atalım, sonrasında yine beraberiz.
Süleymanpaşa'daki Yunus Emre Ortaokulu sorun yaşanan okullardan biri. Yunus Emre Ortaokulu'nda engelli öğrenciler için rampa ve asansör olmadığından dolayı engelli öğrenciler derslerine giremiyorlar ve yetkililerden bu duruma bir an önce çözüm bulmalarını bekliyorlar. Çeşmelerin üzerlerinde bulunan yazılar ve tarihi işlemeler, figürler yıpranmış, karalanmış, parçalanmış halde. Çeşmelerin musluğunda Osmanlı tuğrası olan da var, çok eskiye dayalı figürler ve yazılarda. Muslukları olmayan ve suyu boşa akan bakımsız adeta çöplük haline gelen çeşmelerde bulunuyor. Ülkesinde sürekli Türkiye halkının cana yakın insanlar olduğunu duyan dört kişilik Alman aile karavanıyla bu sefer Türkiye'nin yolunu tuttu. İddialara göre öfkeli bir şahıs husumetli olduğu vatandaşa ait düğün salonunun kapısına arabayla çarptı. Bülent Ecevit Bulvarı'nda seyreden Hakan S'nin kullandığı on yedi A C U altı yüz yirmi iki plakalı otomobille Kemal Bey'in kullandığı plakasız motosiklet çarpıştı. Edirne İl Emniyet Müdürlüğü, Kaçakçılık ve Organize Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ekipleri tarafından yapılan araştırmalar sonucunda yedi şüpheli yakalanarak gözaltına alındı. Kemalettin Mahallesi Sedef Sokak üzerinde bulunan kanalizasyon bağlantı noktasında çökme meydana geldi. Belediye ekipleri tarafından mıcır dökülmesine rağmen yol ortasındaki lağım kapağı çevresi bir kez daha çöktü.
Tekirdağ'ın merkez ilçesi Süleymanpaşa'da iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki eğitim öğretim yılı ikinci dönemi sıkıntılı başladı. on beş günlük yarı tatilin sona ermesinin ardından bazı okullarda yapılacak olan güçlendirme ve tadilat çalışmaları sorunları da beraberinde getirdi. Özellikle engelli öğrenciler mağdur oldu.
Güçlendirme yapılacak okulların öğrencileri farklı farklı okullara yönlendirilince öğrencilerin, öğretmenlerin, velilerin ve öğrenci servislerinin de birçok sorun yaşamasına sebep oldu. Okulların kapanıp öğrencilerin de farklı okullara gönderilmesi belli bir plan çerçevesinde yapılmadığı için özellikle engelli öğrenciler zor durumda kaldılar. Gönderildikleri okulların kendilerine uygun olup olmadığına bakılmaksızın rastgele okullara gönderildikleri için bir haftadır derse giremiyorlar. Süleymanpaşa'daki Yunus Emre Ortaokulu sorun yaşanan okullardan biri. Yunus Emre Ortaokulu'nda engelli öğrenciler için rampa ve asansör olmadığından dolayı engelli öğrenciler derslerine giremiyorlar ve yetkililerden bu duruma bir an önce çözüm bulmalarını bekliyorlar.
Gördüğünüz gibi durum böyle yani. Benim okul restorasyonda. Ama haftada iki gün dersim var. Pazartesi ve cumaları. Pazartesi gidemedim. Bugün de gidemiyorum. Yani buradayım ama sınıfa giremiyorum. Rampası yok. Asansör. Asansörün durumu belli. Haftada iki gün buradayım.
Yetkililerden yetkililerden ne istiyorsun?
Yetkililer yani yardım ederlerse sevinirim. Ne yapacağım şimdi ben? Benim gibiler ne yapacak?
Buraya bir rampa yapılmasını mı istiyorsun?
Yani bir şey yapılmasını rica ediyorum. Açık söyleyeyim. Yardım ederlerse sevinirim.
Evet, okullarımız için güçlendirme çalışmaları yapılmış olması gerçekten çok güzel. Fakat her çeşit öğrenci düşünülerek yapılması gerekiyor. Engelli öğrencilerin mağdur olmaması gerekiyor sayın seyirciler. Bizler de buradan duyurmuş olalım tekrardan. Tekirdağ'ın merkez ilçesi Süleymanpaşa'da bulunan birçok tarihi çeşme kaderine terk edilmiş ve harap olmuş durumda. Bizler de Trakya Türk T V haber ekibi olarak çeşmeleri yerinde görüntüledik. Ayrıntılar haberimizde.
Çeşmelerin üzerlerinde bulunan yazılar ve tarihi işlemeler, figürler yıpranmış, karalanmış, parçalanmış halde. Çeşmelerin musluğunda Osmanlı tuğrası olan da var, çok eskiye dayalı figürler ve yazılarda. Muslukları olmayan ve suyu boşa akan bakımsız adeta çöplük haline gelen çeşmelerde bulunuyor.
Ee, yüzüncü Yıl Mahallesi'ndeyiz. Hemen görmüş olduğunuz bir çeşme var. Ahmet Senel Hayratı bin dokuz yüz seksen beş yazıyor. Hemen altında bir musluk var. Muslukta da Osmanlı tuğrası var. Bu da bu tarihi olduğunu gösteriyor. Bilmiyorum tarihi mi değil mi? İşin garip tarafı hemen musluktaki çeviriyor, su akmıyor. Ama yan tarafa baktığımızda su akıyor. Burada musluk gerekmiyor mu? Ve musluk varken niye su akmıyor? Bu sular niye boş harcanıyor? Buradan yetkililere sesleniyorum. Buna kim çözüm bulacak? Şu an Muratlı Caddesi'ndeyiz. Görmüş olduğunuz gibi tarihi bir çeşme. Buradan akan sular boşa gidiyor. Çeşmenin musluğu dahi yok. Ee, burası gerçi bakım yapılmış ama dediğim gibi musluk olmaması enteresan tarafı.
Evet, çeşmelerimizin durumunu gördünüz. Çoğu da tarihi çeşmelerimiz. Bizler de sorumlu olan kurumlardan bir an önce gerekli çalışmaların yapılmasını temenni ediyoruz sayın seyirciler. Çünkü bunların hepsi aslında bizim tarihi değerimiz. Keyifli bir haberle devam ediyoruz şimdi. Ülkesinde sürekli Türk insanının cana yakın olduğunu duyan Alman aile karavanla Türkiye'yi batıdan doğuya kadar gezecek. Tekirdağ'da balıkçı limanına gelen Alman aile burada balıkçıların ikram ettiği taze balıkları temizledi.
Ülkesinde sürekli Türkiye halkının cana yakın insanlar olduğunu duyan dört kişilik Alman aile karavanıyla bu sefer Türkiye'nin yolunu tuttu.
Trakya'dan ülkeye giriş yapan Alman ailenin ilk durağı Tekirdağ oldu. Tekirdağ'ın Süleymanpaşa ilçesindeki balıkçı barınağına yakın bölgede karavanını park eden Almanyalı ailenin balık ihtiyacını Süleymanpaşa Su Ürünler Kooperatifi Başkanı İbrahim Pehlivanoğlu karşılıyor. Burada kendilerini evlerinde gibi hissettiklerini ifade eden Kristen Mayer, iki çocuğu ve eşiyle birlikte Türkiye'deki insanların sıcak, samimi davranışlarını çok sevdiklerini belirtti. Zaman zaman balıkçı limanına gelerek balıkçılardan aldıkları taze balıkları iki çocuğuyla temizlemeye çalışan Kristen Mayer, Türk halkına teşekkürlerini ileterek karavanıyla ülkenin batısından doğusuna kadar her yeri gezmeyi planladıklarını söyledi.
E, Yaklaşık bir haftadır e, Almanya'dan Türkiye'ye e, karavanla beraber, e, çocuklarımla beraber, eşiyle beraber tatile gelmişler. E, bir haftadır limanımızda kendilerini misafir ediyoruz. E, kendileri de balık tutmayı ve balık yemeyi çok seviyorlar. E, bu da biz balıkçı arkadaşlarımızın çok hoşuna gitti.
Beylikdüzü'nde öfkeli bir şahıs husumetli olduğu vatandaşın düğün salonuna arabayla daldı. Bununla da yetinmeyen gözü dönmüş adam yanında getirdiği beyzbol sopasıyla arabayı parçaladı. O anlarsa çevredeki vatandaşların cep telefonu kameralarına yansıdı.
Olay Beylikdüzü Yakuplu Mahallesi'nde yaşandı. İddialara göre öfkeli bir şahıs husumetli olduğu vatandaşa ait düğün salonunun kapısına arabayla çarptı. Bununla da yetinmeyen adam arabadan inerek düğün salonunun içindeki vatandaşlara küfürler savurmaya başladı. Daha sonra ise yanında getirdiği beyzbol sopasını çıkaran şahıs rastgele arabaya vurmaya başladı. Aldığı darbelerle cam, ayna ve tekerlekleri hasar gören araba kullanılamaz hale geldi. Çevredeki vatandaşların tepki göstermesi üzerine ise siz sakin olun, sizinle bir işim yok diyen öfkeli adam olay sonrasında kayıplara karıştı. İhbar üzerine olay yerine gelen polis ekipleri ise olayla ilgili inceleme başlatırken gözü dönmüş şahsın arabasını parçaladığı o anlar çevredeki vatandaşların cep telefonu kamerasına yansıdı.
Kim olduğu bilinmeyen bir şahıs araçla geldi. Binanın girişine daldı resmen. Paramparça etti kapının girişlerini falan. Ondan sonra herkese etrafa sakin olun, sizlik bir şey yok diyerek beyzbol sopasını alıp bütün arabaları para, arabasını paramparça etti. Ondan sonra kayıplara karıştı, yürüyerek kayboldu olan. Yani ne, neden olduğunu bilmiyoruz. Etrafta bazı söylentiler var ama artık hangisi doğru hangisi gerçek belli değil. Yani paramparça etti arabayı ve gitti. Yani otel girişinin bütün kapıları mahvolmuştu. Yan bütün işte e, cephe malzemeleri falan paramparça olmuştu. Arabanın da bütün camlarını zaten beyzbol sopasıyla kırdı. Kaputunu, aynasına kadar kopardı gitti.
Evet, biraz empati rica ediyorum sizlerden. Düğün salonunuza husumetli olduğunuz kişiler geliyorlar arabayla ve üstüne de arabayı parçalıyorlar. En güzel gününüz bu şekilde kötü bir anıya dönüşüyor sayın seyirciler. Gerçekten trajikomik. Tekirdağ Çorlu'da ehliyeti olmayan yaşlı adam kullandığı plakasız motosikletle kaza yaptı.
Otomobille çarpışma sonrası yaralanan motosikletli hastaneye kaldırıldı.
Kaza Çobançeşme Mahallesi Eski Tekirdağ Caddesi'nin Bülent Ecevit Bulvarı'na bağlandığı kavşakta meydana geldi. Edinilen bilgiye göre Bülent Ecevit Bulvarı'nda seyreden Hakan S'nin kullandığı on yedi A C U altı yüz yirmi iki plakalı otomobille Kemal B'nin kullandığı plakasız motosiklet çarpıştı. Kaza sonrası yaralanan motosikletli yaşlı adamın ehliyetinin olmadığı ortaya çıktı. Olay yerine gelen ambulansla Çorlu Devlet Hastanesi'ne kaldırılan Kemal B. tedavi altına alındı. Trafik tescil kaydı bulunmayan kazalı motosiklet çekici vasıtasıyla olay yerinden kaldırıldı.
Evet, ehliyet araba kullanma yeterliliğidir. Yeterliliğiniz olmadığında olanları sizler de görüyorsunuz. Tekrar tekrar uyarmış olalım. Bir diğer haberimize geçiyoruz şimdi. Edirne'de kendilerini polis ve savcı olarak tanıtıp vatandaşı dolandıran şüpheliler tutuklandı.
Edirne'de yaşayan B A A isimli kadın kendisini polis ve savcı olarak tanıtan şüphelilere elli bin T L gönderdiğini belirterek şüpheliler hakkında suç duyurusunda bulundu. Edirne İl Emniyet Müdürlüğü, Kaçakçılık ve Organize Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ekipleri tarafından yapılan araştırmalar sonucunda yedi şüpheli yakalanarak gözaltına alındı. Şüphelilerden üçü serbest, ikisi adli kontrol şartıyla serbest bırakılırken ikisi de tutuklandı.
Tekirdağ Çorlu'da yol ortasındaki kanalizasyon kapağı çevresinde çökme meydana geldi. Lağım çevresinde yuvalanan fareler eve de girince apartman sakinleri isyan etti.
Kemalettin Mahallesi Sedef Sokak üzerinde bulunan kanalizasyon bağlantı noktasında çökme meydana geldi. Belediye ekipleri tarafından mıcır dökülmesine rağmen yol ortasındaki lağım kapağı çevresi bir kez daha çöktü. Çukur vatandaşların da can güvenliğini tehlikeye atıyor.
Bu apartmanın içinden mi giriyor?
Tabii ki ya, buradan çıkıyorlar işte. Açık.
Bu şeyden, kanalizasyondan delik.
Aynen aynen oradan çıkıyor.
Fareler eve giriyor yani.
Eve bak, kadın evine girmiş, apartmanın içine cirit atıyorlar. Olur mu ya?
Fareler cirit atıyor.
Hastalıktan öleceğiz arkadaş ya.
Ha.
Belediye görevini yapsın, işini yapsın. Nedir bu ya? Allah Allah.
Ha. Siz rahatsız mısınız?
E, elbette bu kanalizasyon ikide bir burada şey diyor, bize de zarar veriyor.
Uzun.
Yani bunu gelsin belediye halletsin. Ne yapacaksa yapsın yani.
Trakya Türk T V'de sizler için haberleri aktardık değerli izleyenler. Yayın akışımız hava durumuna devam edecek, bizden ayrılmayın.